Selam dostlar, ben Güney. Bugün sizlerle beraber Marvel Rivals'ın bir fail'lı video çekiminden sonra gerçek video çekimiyle karşınızdayım. Şimdi size bunun sebebini de anlatacağım. Sharp Peltek, Alp bize Shielder kalmış.
Bence sen değiştir. İstediğini al, ben sana göre alayım. Ya değiştirir zaten şeyde.
Alp sen tank al, ben healer alayım istiyorsan.
Yani değişsinler.
Olur mu? Magnet alsan.
Yanımda bu arada fark ettiyseniz bu sefer arkadaşlarım var, Alp'le Burak.
Yo.
Tamam.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Geçen maç PlayStation'ın ayarlarının düzgün yapamadığımızdan dolayı Alp'le Burak'ın sesi gelmemiş. Ben de şizofren gibi konuştuğum bir videoyu YouTube'a atmak istemedim. O yüzden <laughs> yeni bir videoyla karşınızdayız.
Sonra el alem ne der usta? <laughs>
Tabii tabii. Sonra el alem der Güney kafayı sıyırmış kendi kendine konuşup video <laughs> çekiyor.
Aa, tabii. Tabii, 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 tabii. Değil mi OZM 03 ya?
Biliyorsunuz artık sonunda geldi bu yeni sezon. Şu bok gibi sezondan kurtulduk. Daha güzel bir sezon olması dileğiyle başladık. Bu hesapta Gold 2 mi 1 mi neymiş? Şu an Bronz 3'e düştü. Sizle beraber de bu YouTube serisinde bu hesabı elimizden geldiği seviyede yükseltmeye çalışacağız. Ama benim şahsi tahminim herhalde bir rahat GM görür bu hesap. Celestial tarafını bilmem ama. Bizim de bu arada ikinci maç. Eller biraz şey. Kanka bu lavuk bu kostümü nasıl almış ya?
Evet.
Direkt Season'dan gelen Storm kostümü değil mi?
Hangisini hocam?
Storm.
Evet.
Bayağı güzel. Evet kanka ya. Kanka bronzda bile millet Hulk şey oynuyor ya. İnanılmaz.
Öyle öyle ya.
Bu kadar mı kazanmaya açsınız ya?
Öyle öyle.
Senin gücün bana yetmez beni almaya. Bu arada galiba bizim takım biraz Bamsi Bey klasmanı herhalde.
Olabilir. Burak, ben sana can veriyorum, oyna orayı.
Şu oktopuslara ben sıkayım bari. Geçen maçta bu arada güzel bir maçtı ya. Geçen maçın gerçekten mikrofon ayarlarınıza sokayım beyler.
Öyle ya.
Eyvallah.
Bize yazdı o bir tık. Aldım mı Güney onu?
Yani güzel comeback'li bir maçtı.
Alamadık.
Yine bize content çıkmasın diye her şeyi yaptınız. Ya bu Storm ne kadar kötü oynuyor ya. Gerçi Burak'ın elosundayız normal.
Güney Güney gel, geri bas.
Yok yok.
Öyle öyle. Punisher taret kurdu da.
Aha.
Güzel. Sizi kurtardı bir tık oradan.
Ultiyi biz attık değil mi?
Evet, biz attık.
Lan oğlum inviz ya.
Abi şu drone'unu bana vermen lazım.
Al verdim.
Aha şu an hepsi çok açık önümüzde.
Güney altında Squid var.
Tamam.
Okey. Çok iyi info.
Sağdan şurada Punisher var.
Aha, punish my boy.
Mermim yokmuş ya.
Kanka burada şimdi Storm şey yapmıyordur değil mi ya?
Oo,
Yok yok ya.
Jeff.
ben bittim ya, ulti yedim.
Tamam, yok yok. Yapıyorlarsa biz de yaparız.
Onu zaten yapacağız ya. Bu seride zaten insanlara... Oha! Hulk bizi kaptı. <laughs> Aptal. Bu seride insanlara
Ama nedense ölmüyorsun.
Alp bir ara sen beni...
kolay şekilde rank atlamayı göstereceğiz.
Alp kanka bir ara sen beni izlese de Magneto oynarken bir şeyleri göster ya.
Tamam.
Ben yanlış oynuyorum galiba bu karakteri.
Kanka ultimi atacağım da beni zondan çıkardı ya. Atamadım ve galiba burayı lose'ladık.
Bence geri bas, geri bas.
Okey.
Öyle.
Burayı lose'ladık, evet. Arkadaşlar bu Punisher'ın ultisini duyduğunuz zaman yapacağınız en mantıklı ve doğru karar kaçmak.
Oğlum! Aa.
Stun yemez olduğu için aha Scarlet. Geçen videonun yıldızı Scarlet de geldi. Bu da bitti. Punisher'ın ultisini duyduğunuzda kaçın. Bu Scarlet de buna biri demiş ki havadan uçan karakterleri sen kolay alırsın ama yani gördüğünüz üzere başı alıyor.
Kanka bir Punisher'la Sincap'a bak, bir de Güney'e bak ya.
Oo.
Kalkan verdim sana kanka.
İyi yaptı kral canım 10 ya.
Kanka şu Punisher'ın taretini kırın ama giremiyorum ben ya.
Oh, öyle öyle ya. Evet, tamam, sen geri bas. Ultini Punisher'a da atabilirsin bu arada ulti açınca.
Biliyor musun?
Hayır. Ama ulti açınca.
Oğlum Burak! Ya orijinal bir bronzsun ya.
Attım kanka.
Gerçek bronzsun.
Niye attı?
Ulti açınca
At dedi attım.
RP falan yapmıyorsun ya.
oğlum. Şuraya touchlayabilirsek güzel olacak arkadaşlar. Güney geri gel.
Ben hayatımda senin kadar organik bir bronz görmedim ya.
<laughs> Ya ben Thor'a geçiyorum ya. <laughs> Kanka ben bronz değilim, bronz sensin bu arada. <laughs> Allah.
Abi adam da bunu doğru söyledi ya. Peli OE.
<laughs>
Bu arada Peltek OE Alp arkadaşlar. Burak Oğuzyan Burak. Ama Burak gerçekte de bir peltek olduğu için yani şakacıklar dönüyor.
Yo ben peltek değilim, yalan o. Şehir efsanesi.
Kanka şu 3 dakika içinde var ya 8 tane harf yutmadıysam ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Olabilir biraz.
<laughs> Peace. Solda Scarlet var.
Şu Punisher taretine ben gidiyorum.
Ölecek inşallah.
Ama pelteklikten dolayı değil, hızlı konuştuğum için yutuyorum ben harfleri. Arada fark var.
Ben şu içerideki aptal kim?
Namor var sağda Güney.
Ben olabilir miyim?
Hı hı.
Ölecek o, bravo.
Gitti.
Hulk'u öldürün şunu anlanın. Ben biraz...
Ha bu çok kötü bir disappear ha. Burak bunun dışı... Bu Hulk sapık kanka.
Sana mı atladı?
Bu Hulk sapık.
Ya görünmez o... Rakun'u alacağız. Rakun öldü.
Şu hareketlere bak ya.
Bu kim?
Tam bir bronz ya. Oğlum senin...
Öldürsene onu. Scarlet geldi. Öldü, bravo. Bu da ölür.
Hulk da öldü. Let's go.
Şu Squid'i
Adama baksana, sabit durarak bize sıkıyor ya. Evet, şurayı sıksam öleceksin.
Şaka gibiyim.
kazandık büyük ihtimalle, evet.
Kamera şakası değil mi?
Bravo.
Ben bir hemen touchpad'e basayım. Ve evet, çok şaşırtmayan bir tablo. Oha bizim...
<laughs>
Kanka bu... Ha.
Ama bizim yani DPS, o Emma da DPS'ti, şey de DPS'ti.
Evet Emma, onu diyecektim.
Yani Moon Knight üzücü yani gerçekten. Yapacak bir şey yok.
Kanka bir ara o iki DPS'ten biri 0 kill'di, biri 1 kill'di, sen 7 kill'din. 7'ye 0 gidiyordun. <laughs> Baya DPS diff ya.
Kanka zaten bu oyunda gerçekten sevdiğim bir arkadaşlarımızın belli lafları vardır. 2-3 tane çarı hayvan gibi oynarsanız çok rahat yüksek yollara çıkarsınız.
Öyle öyle. Biz mesela Burak'a onu öğretmeyi deniyoruz arkadaşlar şu an. <laughs> Burak bu arada Magneto'nun team
Ayıp oluyor ya benim.
Burak da bize ne diyor?
up'ı Emma ile.
K.
Vallahi yok K, yapma K.
Bir şey,
Bilemem K.
Aynen kanka.
bir nefes alıyoruz biz de.
Öyle sandım K.
Öyle
<laughs>
Tabii.
sandım K.
Ne bileyim ka.
Sen sandım K.
Ne bileyim K.
<laughs>
Ama en OP şey K, 5 kişi ulti attım ya.
Vallahi. Ya K ya.
K ya.
K ya.
Burak'ı seviyoruz.
K.
Zorbaladığımıza bakmayın öyle ya. Ama nevi şahsına münasır bir OE yani.
Evet, Burak'ın güzel bölümleri öyle.
Anam.
Adamı övüyoruz, yine adam bizi sövüyor ya. Allah beraber üşenmem, buraları edit medit yaparım, sana çok kötü şeyler söylettiririm videoda.
Bence içeri girelim. Gelsenize ya.
Evet evet.
Tamam kanka. Ben biraz damage kasıyorum.
Oktopusları kırdık. Abi şu Scarlet ölsün. Tamam, siz içeri girin girin. Ben çok pushladım orayı yani.
Ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum zaten.
Al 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 al, çok mantıklı, çok mantıklı al.
Ama
Ben dönüyorum artık, yeter. Ya dönmeyeyim, niye dönüyorum mal gibi. Oha, ne oldu, tüm canımı götürdü bir şey.
Beyler kaçın.
Kanka saklandım.
Burak ultim varsa at ona ya.
Kanka ben arkalamaya gidiyorum bunları.
Ha, ultisi olan bir Punisher'ı nasıl arkalayacaksın? Ultisi açık Punisher'ı.
Bir de heal da alıyor.
Kanka geçmiş ya.
Çok zor ya.
Kanka arkadan dolandı fena.
Oğlum bir de bunun ultisi de birebir şey gibi yani. Çok ilginç ya. Bravo Burak.
Oha!
Çok ekstra bunu.
Burak adamın kafasına oturdu gözümün önünde.
Evet, bunu çok görmeyiz Burak'tan.
<laughs> Severiz.
Ultisini genel olarak şeye kadar bekletir.
O canı ben alayım be Burak ya. Ne useless bir adamsın ya.
Pardon kanka.
Varlığın zarar bana ya.
Kanka ben biraz mükemmeliyetçi olduğum için bekletiyorum.
Git bunu öldür Burak.
Lan hadi. Çekişlerim dolmadı.
Kanka R1 ile animation cancel yapmazsan zor. Beyler hepsi burada.
Kanka onu
Ben bir anda hain pusuya düştüm.
Bir tık önde kaldın ya. Evet. Burak al onu. Bir canı var.
öldürdüm. Ben bu arada D2'yi niye ıskalıyorum bu aralar anlamıyorum, neyse.
Burak L2 nasıl kullanıyorsun? Yani charge'layıp mı kullanıyorsun? Direkt bas çek.
Charge'layıp charge'layıp.
Ay.
Yani yakınsa zaten charge'lamıyorum da. Bak. Lan öldüremedim.
Onu aldınız. Çok iyisiniz.
Namor'un...
Abi şu aptalı alın.
Namor ölecek.
O da gitti.
Ha.
Aa bir tane daha healer var burada. Aa Burak'undan nefret ediyorum ya.
Kanka çok küçük orospu çocuk.
Evet kanka böyle bir hitbox olamaz ya.
Ya. Hulk'u öldürüyordum.
Ki bizimki attı mı?
Ben kaçtım, öleceğim.
Ben oynayın abi, oynayın oynayın.
Ben can aldım yukarıdan.
Oynayın.
Hapşıracağım.
Hapşır.
Ha, içime kaçtı ana.
Tövbe tövbe.
<laughs> That's what she say.
Tövbe tövbe arkadaşlar, ne diyor? Ne diyor bu arkadaşlar?
<laughs> That's what she say.
<laughs> Bamsi de.
Bu şakayı yapayım diye yaptı ya. Ben çok seviyorum Burak'ı.
<laughs>
Şakayı bana yapma fırsatı veren Burak.
What's going on arkadaşlar?
What's going on?
Lan boşuna karaya bastım.
Oğlum biz öldük.
Ben çekişlerimin dolmasını bekliyorum.
Burak önde kalsana hadi sana canı.
Kan çekicim dolsun.
Ne diyorsun oğlum ya, ikidir.
<laughs> Oğlum Burak.
<laughs> Kanka bu seferki bir şey değil ki, çekicim dolsun dedim.
Bu Trevor var ya kanka.
I got that hammer.
I got that damn.
<laughs>
Ay, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha çok video
Kanka bir dakika, videoyu kapatmadan tank ve DPS benim kadar son vuruşu var.
gelmesini istiyorsanız like atın.
Şaka mı bu ya? Allah kahretsin.
Bu arada Bronz 2 olduk. Oyunun %44.91'inden daha iyiymişiz. Burak'tan daha iyisiniz yani şu anda. Videonun ikinci maçıyla karşınızdayız. Hiç düşünmedik iki maç atacağımızı bir anda geldi ve iki maç da atmaya karar verdik. Geçen maç çok hızlı bitti çünkü. Yine aynıyız. Sharp Peltek, OE ve Burak. Sanki bak Sharp Peltek, OE ve Burak deyince tek bir kişiden bahsediyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Aynen Tyler Durden ve şey değil mi?
Ya bir sus ya.
Aynen Tyler Durden ve <laughs>
<laughs> Bize ne kaldı?
Fist Fight Club filmindeki Burak Özcan.
Yeter yeter yeter.
Bence sen seç istediğini, onlar değiştirsin. Şahsi fikrim bu yönde.
Değil mi? Ben Burak'a bir Thor oynamayı öğreteyim o zaman ya.
Ne diyorsun ya?
Ha, sen öyle mi değiştirdin?
Öğret bak.
İyi, biz de alalım. İyi bir biz değişiklik olsun, biz de bunu alalım ya.
Bir de şey ya, aynı videoda iki tane aynı şeyi izletmeyelim diye. Bir DPS bir tank gameplay.
Güzel, mantıklı.
Arkadaşlar bu arada buna tank dediğime bakmayın. Maçta en çok hasar vuran adam olabiliyorsunuz buna. Ben biraz sapık gibi oynadığım için ruh hastası. Çok severim yani bunda böyle en çok hasar vurmayı. Human Torch ne pek kanka? Oynayan var mı uçarı hala?
Bu Lord mu peki bir de Human Torch, yoksa bunun şeyi bu mu?
Lord, Lord, Lord.
Kanka meczup herhalde arkadaş ya.
<laughs> Meczup.
Vallahi yani.
Bu arada kanka havacıların arasında açık ara en kötüsü olabilir ya.
Evet, o yüzden meczup ya.
Oğlum ne oldu? Bir oyun bug'a girdi. Aha aha buradan geliyorlar.
Yani domalttım.
Dönüyorum ben buradan.
Bütün rakibi domalttım ya.
Kanka objektifi bıraktık ama ya.
Oha.
Oğlum objektifi nasıl bıraktık?
Problem değil.
Evet kanka adamlara gittik topluca. Neyse alıyoruz.
Domaltacağım. Hepsini domaltacağım hadi.
<coughs> Burak arkada adam var şuralarda. Ya.
Arkada Psylocke var ya. Neyse gitti herhalde. Ben dönüyorum.
Sayla dikkat edin.
Dönüyorum. Neyse ben biraz pushlayayım.
Yanınızda kız var. Bu Thor'u böyle benim oynadığım gibi sapık gibi oynarsanız bu arada oyunda en çok keyif alacağınız çok vuran tanklardan biri, evet. Spidey gel bakayım. Geri zekalı. <laughs> Beni dışarı çekecekmiş.
Kalkanım kırılacak.
<laughs> Cabbar halledecekmiş.
Adam geliyor buradan güney.
Geliyorum.
Değil mi? Doğru duymuşum herhalde.
Evet evet. Ya Human Torch bir siktir git ya.
Havadan da adam geliyor gene havalardan. Haberiniz olsun.
Havadan adam geliyor.
Şu emizi öldürün tek. Lan arkama atladı.
Ha o biraz ahraz ya.
Canı bir. Öldü tamam.
Bu Strange'in kalkanı çok bozuyor beni ama ya.
Bu Spiderman de canımı sıkıyor. Malmanı zıplayıp zıplayıp duruyor.
Evet arkadaşlar size bu arada Thor'un skill'lerini de anlatayım. Hiç kimseye demiyor skill mikil anlatmıyorsun diye, çarı anlat diye. L2'miz böyle arkadaşlar. İleri doğru dash atıyor. L2'ye ne kadar uzun basarsak dash attığımız o kadar da ileri çıkıyor. Ah yapamadım ya.
Oo. Kanka tu.
Üzdüm.
L1'imiz bir alan açıyor. Alanın içindeki oha <laughs> oha. Alanın içindeki rakip oldukça bize Thor gücü bu görmüşsünüzdür ekranın ortasındaki çekiçlerden veriyor. L1'imiz. R1'imiz eskiden çekiçliydi, artık çekiçsiz. Elimizdeki çekici fırlatıyor. Fırlattığımız çekiç gidip döndüğünde de rakiplere çarptığı zaman bize Thor gücü veriyor. Asıl mevzu da bu 3 çekiçle kullanılan karemiz. Thor'u bayağı bildiğiniz menzilli bir karakter haline getiriyor ve dehşet hasar vuruyor.
Kan gelin ulti açacağım.
At.
At. Ve size şimdi ultimizden de bahsedeyim. Aa bir de Disappear mi yedik ya?
Ulan şu doktoru da öldürebileydik keşke ya Sincap'la.
Kötü oldu. Ultimizde bastığımız zaman <laughs> oha çok kötü trolledim. Ultimiz bastığımız zaman havaya fırlayıp yere sonra bir anda düşüp damage vuruyor. Ama ultimizi ne kadar yüksekten atarsak o kadar çok damage vuruyor. O yüzden ultiyi atmadan önce havaya çıkmaya çalışıyoruz. Aha Eren geldi. Aa ben trolledim biraz.
Eren test nasıldı?
Abi dur onları konuşmayın şimdi.
Test nasıldı?
<laughs>
<laughs> Evet.
Videodayız Eren'cim.
Lan olacağım. Can, can.
Ah.
Senin sesin yok tabii, söyleyebilirsin sen.
Kanka mal mısın ya?
Şu an arkadaşlar Eren Burak'a güzel giriyor.
<laughs> İnsanca soru sordum oy.
<laughs> Bütün
Amına koydum, deminden beri bunun hakkında konuşmuyor muydun?
Abi sövmeyin sövmeyin ya. Arkadaşlar kavga ettiği şeyi bir anlatsam size vallahi dersiniz niye bunun için kavga ediyorsunuz ya. Evet. Ama maç gereğinden çok uzadı bu round ya.
Olsun be kanka, seneye girersin.
Bizim salaklığımız falan yüzünden. Bu videoyu da hemen YouTube'a atacağım. Burak izlesin bir an önce Thor oynamayı öğrensin diye.
Duydum kanka, olsun be kanka, seneye girersin diyorum.
Çok bomba ya. Eren yani sesin var ya videoya gidiyorsa ve ben bunu fark etmeden <laughs> koyarsam YouTube'a. Yine epik olur ya.
Çok egzantrik, çok doğal.
Umarım gitmiyordur ya.
Kanka ben farklı bir şey dinleyeceğim.
Ben bir takıma bakayım kanka. Benim 11 kilimin olması kötü. IP oynamış. Jeffy. Burak her zamanki gibi rankındakiler gibi oynuyor.
Ya siktir.
Burak taş adam ya.
Ya onu şu maç bitsin hep beraber tartışacağız Eren.
<laughs>
Beni çok izleyen kadın olduğunu da sanmıyorum.
Hmm.
<laughs> Yoksa sorayım istiyorsan.
Oy ne diyorsun ya?
Ay bunu da benden başkasına verme, ben diyeyim sana.
Öyle öyle.
Arkadaşlar eğer düşük elo'da maçı carryleyecek adamsanız her şeyi kendi üzerinize alın.
Ben gayet gusullü bir adamım valla. Hmm.
Ben sırf Strange'i korkutayım diye ultimi trolledim de.
Abi bilmiyorum ya. Yandım. Ben biliyordum ama ya. Ha.
Ha söyle bakayım evdeki yemeğini Eren bize. Evet şu an Eren'e yemek seçiyoruz. Ha. Bamya yaptım, yiyecek mi?
Daha iyisi yok ya abi. You are nothing geliyor abi. Bu ne kanka hadi ya.
Of.
Ya konunun bence Bambi ile ilgili en ufak bir bağlantısı bile yok da.
Arkadaşlar Eren bence var.
Ben biraz mal oldum.
<laughs> Anlayan.
Ben biraz mal oldum burada ya.
Yalnız Güney Jon Snow gibiyim ha, gördün mü?
Jon Snow'la alakalı.
King of the North abi.
Kaçtık, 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 kaçtık.
Ben onu cancel'layabildim mi abi?
Kaçtık. Yo, öldüm.
Ha ben
Ben de iki yıllarını dive'ladım.
çok iyi. Tamam iyi. Zaten ortada bizde. Ortada bizde. Ortada bizde.
Çıktım. Arkadaşlar yani gerçekten şu Thor oyundaki en keyifli tanklardan biri.
Çık çık geri gel. Geri gel.
Ve benim bu oynadığım gibi sürekli dive atarak R1 animation cancel'ını yaparak oynarsanız gerçekten Burak'ın hayal edebileceği renklere siz de gelebilirsiniz.
Oğlum seni boğulacağım ya.
Beni boğacan mı?
Vallahi kanka. Aa!
Burak benim kafama oturarak mı boğacaksın peki?
Dur dur.
Yani meraktan sordum sadece yani.
Burak fırla üzerine şey onun aynen aferin.
Burak'ın yapmadığını biz yapıyoruz kanka ya.
Beyler dikkatli olun. Benim ulti de var. Geliyorum.
Ben bu...
Oğlum yanlışlıkla portala girdim. Rakip base'e gittim kanka.
Ya Spiderman Arif güzel ulti kanka.
Oğlum Spidey'i de yakaladım havada. <laughs>
Oğlum bunlar gelmiyor, kaçıp duruyor. Hah.
Oha.
Büyük ihtimalle.
Bak arkadaşlar zıpladım. Ultimi attım. Rakip healer'ı düşürdüm. Şimdi bakıyorum. Oğlum Burak'ı rakip sandım.
Kanka ben bu Thing'i daha fazla oynayacağım ya. Sarıyor.
Bu hali şu an çok iyi. Ve sizlerle ikinci maçın da sonuna geliyoruz. Gördüğünüz üzere Thor'la 25-2-1 oynamışız.
Thing'i oynamak istedim.
Böyle bir dominasyon olamaz. Yani bakalım damage anlamında her şeyi yine yüksek ihtimal biz yapmışızdır. Tabii 14'te final hit var. Herkes Burak'ın final hit'i de
Kanka benim final.
Yani valla
2'ymiş arkadaşlar. Burak'la video çekmememizi istiyorsanız alta yazın.
yani inanamıyorum ya. Nasıl iki olur ya?
Burak'la video çekme abi. Burak hak ettiği yerde kalsın diyorsanız gerçekten yazın. Bu Burak OE'sine müstehak <laughs> diyorsanız yazın.
<laughs> Kanka.
Bakın bir de
Yani abi ben
Arada olur.
utanmadan gülüyor. Hiç utanması, arlanması da yok.
ya iki katın fazla final hitim var. Utan ya. Allah utan ya.
Yani bütün maç healer oynayan adam Burak'ı domine etmiş.
Allah'ım ya.
Evet, Burak'ın adam olmasını istiyorsanız da videoya bir like bırakın. <laughs> Çok zor ama. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. İzleyip like atmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Görüşürüz.
Ay karnım ağrıdı amına koyayım.
Cooper Flagg.